Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni karakterim. Bakın yeni karakter yaptım. Güzel olmuş muyum? Böyle güzel bir karakter yaptım. Sence güzel mi arkadaşlar? Yarın Elif'le videomuz gelsin mi? Yorumları yazın. Bekliyorum. Ne olur yazın arkadaşlar. Yorumlarda hiç kimse bir şey yazmıyor. Bir videomda yazmışlar. Yazmışlar. Elif, Elif yazmıştı. İşte ee, de, işte kalp ben de varım videoda falan diye kalpler falan atmış. Teşekkürler, teşekkür ediyorum onun için de. Arkadaşlar bir de ben Elif'in yanındaydım. Yani Elif'gildeydim. İşte sonra ne videosu çeksem acaba dedim. Yarın falan işte ne çekeyim acaba dedim bu şimdi. Ee, ben de kafadan çekerim işte bir şeyler falan dedim. Neyse arkadaşlar. Şimdi şu yukarı kata çıkalım. Bilmiyorum. Arkadaşım acaba bize Roblox'ta arkadaşım kabul edecek mi? Şöyle kanka yazalım. Şöyle. Kanka. Ay. Neden ayakta durma. Kanka dedim. Arkadaşlar bir şey yapmıyor. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi biz şuradan no birkaça gidelim. Kasa soyalım. Kasa soyalım. Kasa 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 kasa. Kendimi gördüm ya. Kendimi gördüm. Şimdi arkadaşlar ilk önce şuraya. Kendimi, ay çok güzel lan. Ay, <laughs> çok. Neyse ilk önce küçülelim arkadaşlar. Şöyle küçüldüm. Şöyle bomba alalım. Bundan alalım. Sonra bomba. Bombamız nerede? Şimdi şurada arkadan gireceğim. Birisi şu an çıkar. Hoppa. Şöyle. Hmm. Heh. Yeter aşk. Arkadaşlar bir tane şarkı aklıma takıldı. İkide bir söyleyip duruyorum. Ay. Neyse. Burada. Oye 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 oye. Oye oye diyor. Ne aşk ne kaş. Ne de ayakta durma. Uf, söyleyip duruyorum ya. Bu ne?
Girdim. Ay ay ay. Düşüyordum. Şöyle, şöyle oturalım şuraya. Otur. Oturdum. Çıkalım. Çok gizli yerlerde var. Bir tane kasa vardı arkadaşlar. Onun yerine bir şuraya, şuraya. Arkadaşlar. Ay ya par Of. Arkadaşlar ya ben bir videoyu sadece kendi kendi sesimle, yani sadece hiç kimse böyle dışarıdan ses gelmeyen bir yüz, yani bir video çekesim geliyor ama çekemiyorum işte. Nasıl sinir oluyorum. Aynen yazık lan. Parasını alayım mı lan bunu? Ben kapısı da açık ama. Ama videomu bozdum. Yok. Sonuçta bu şey videosu. Hem neden fakir şeyde ee, ne oldu la? Ha. Aa, hemen girelim, hemen girelim. Oha. Hemen gireriz. Hemen şöyle. Sonra her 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 yere patlatalım. Bir dakika, No bire gidelim. Aa, No otuz beşte de vardı ev. Ben aa, biraz sıkıntılı olacak. Sıkıntılı olacak. Arkadaşlar sıkı. Neyse bakın. Şimdi ben size bir tane... Oha, bakın. Tam bilim. Arkadaşlar burada hiç düşmüyorsunuz. Böyle. Ama burada sonrasında düşüyoruz. Neyse. Şuradan No bire gidelim. Buradan nereye gidecektik? Ha, bankayı soyacaktık, doğru ya. Hiç size söylemedim ama bankayı soyacağız. Hemen soyalım, soyalım, soyalım. Soymamız lazım. Hemen şuradan alayım. Hemen şuraya aç lan, aç lan. Ay arkadaşlar böyle kapanıyor da Elif iki dakika, iki saat.
Ah, aldım. Altıya girelim. Buradan şeyi soyacağım. Ay şuradan girerdim ya. Burası açılıyor. Ne aç ne aç ne. Aha soyuldu. Soydum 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 soydum. Soydum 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 ben soydum. Arkadaşlar şimdi boş boşuna şurayı süsleyeceğim. Burayı. Acaba ne olacak? Hadi açıl açıl açıl. Heh, açıldı. Şöyle. Şöyle yapalım. Hı. Bunu şuraya da şöyle yapalım. Bunu şöyle yapalım. Bunun rengini aynı. Hadi. Heh, şöyle aynı yapalım. Bunun rengini de aynı. Aynı. Olmuyor.
Aynen.
Oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Ay benim.
Hoşçakalın.